Akgün.
Yağmur? Ne yapıyorsun?
Babam nerede?
Ee, Canan Hanım'a bakmaya gitti savcım.
Başın sağ olsun. Çok üzüldüm.
Sen bizi aradığından beri bekliyor musun Yağmur?
Ne yapacağımı bilemedim ki. Yani keşke böyle olmasaydı Akgün. Keşke tek gitmeseydin.
Ağlama ama. Tamam.
Ne yapayım, durduramıyorum kendimi.
Böyle devam edelim o zaman. Sarılalım sıkı sıkı. Bana da çok iyi geldi.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söylemene gerek yok ki Yağmur. Zaten bir sürü şey söylüyorsun bence şu an.
Keşke böyle olmasaydı.
Sen güçlü bir kızsın. Tanımadığın, bilmediğin bir kabadayı için üzme kendini bu kadar.
Akgün baban o senin ya.
Ölümlü dünya Yağmur.
Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun ya?
Yani bir şekilde kafamda zaten mezara koymuşum alemi ben Yağmur. Geleceğe dair çok da böyle kaygım, planım, bir beklentim yok yani.
Kendini kandırıyorsun şu an.
İnkar mı ediyorum sence?
Evet. Yani şu anda başına geleni inkar ediyorsun Akgün.
Devam et, devam et. Yani devam et Yağmur, iyi geliyor. Seninle konuşmak böyle psikolojide kesin bir karşılığı vardır.
Gülüyor musun sen ya?
Seni görünce yüzüm gülüyor.
Ya Akgün, çok yakın zamanda sen babanı kaybettin. Bence şu anda çok ağır bir şey yaşıyorsun ve...
Tamam tamam gel biraz daha sarılalım. Aa, çok müthiş iyi geliyor yani. Var ya. Hı hı. Yani unutturuyor her şeyi, unutturuyor gerçekten.
Tamam, istediğin kadar duracağım yanında, tamam mı? Sen üzülme.
Tamam sen de artık ağlama çünkü babam ölmedi, yaşıyor Yağmur.
Ne?
Ölmedi babam. Ya savcı babamı öldü gösterip tanık korumaya almış. Sayın savcım sağ olsun. Yağmur, Yağmur bana bak.
Yaşıyor yani baba.
Ya bak bu sana söylediklerim devlet sırrı, sakın. Gidip birilerine konuşma, sakın söyleme.
İyi misin sen? Bir betin benzin attı Yağmur.
İyiyim.
Tamam ben de iyiyim.
Niye o zaman bana en başından söylemiyorsun Akgün? Ya insan bir der. Ben yarım saattir salak gibi sarılıyorum, ağlıyorum. Sana hainsin.
İhtiyacım vardı. Bölmedim ben de. Sarıldım baktım iyi geliyor böyle. Ya <laughs> kızma bana.
Hainsin. Adisin ya. Gel buraya. Uf. Bir de gülüyorsun ya.
Yani babamı öldürdüklerini düşündükleri için artık benim peşimi bırakırlar.
E, tamam. E bu çok güzel haber değil mi yani Akgün?
Tabii yani öyle. Savcıyla bir arada kalmamada bir sebep kalmıyor yani böylelikle.
Gidecek misin?
Yani bunun böyle olacağı zaten belliydi Yağmur. Eninde sonunda bu yaşanacaktı, olacaktı. Hem özledim ya İstanbul'u. Hakikaten. Hayatımı, o kalabalığı, o, o hareketi, her şeyi özledim yani. Sen de ben gittikten sonra evine dönersin zaten. Okuluna devam edersin sevgilinle. Hem savcım da belki burada kalmayı seçer. Canan Hanım'la hani arasını düzeltir. Yine bir aile olursunuz. Senin hayal ettiğin de buydu zaten. Değil miydi? Yağmur. Yani.
Senin hayalinde İstanbul'a dönmek. Öyle mi?
Yok. Yani değil. Eskiden sormuş olsaydın evet öyle derdim ama ee, şu ara hayalim o değil. Çok daha bağımsız, bambaşka. Olması imkansız olan bir şey gibi yani. Olanaksız gibi. Ben yatayım artık. İyi geceler.
Kal o zaman.
Hı? Ne?
Kal.
Kalmamı mı istiyorsun yani?
Yani hani hayalin seni buraya bağlayan bir şeyse diye dedim. Hani belki de burada kalmalısındır. O yüzden.
Hı.
Yoksa yani beni alakadar etmez tabii sen.
Hı hı.
Senin bileceğin iş.
İyi geceler Yağmur o zaman.
İyi geceler.
Akgün.
Ha.
Ee, hani eğer... Yani Soner'le ilgili olan o Soner'e bulaştığın olaydan dolayıysa eğer... Hani bunun için gitme. Yani bu yüzden gideceksen eğer... Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Bunu bil.
Niye söylüyorsun peki bunu bana şimdi? Sen benim gitmemi niye istemiyorsun Yağmur?
Yani sadece bu yüzden gitmek istiyorsan diye dedim. Ne yaptın Akgün? Yani gerçekten babamın affedemeyeceği bir şeye mi bulaştın? Ne? Bak, bak ben her bu soruyu sorduğumda gözlerini kaçırıyorsun, bana bak. Vicdan azabı çekiyor gibisin. Ya da yaptığından pişmansın. Bunu görebiliyorum ben. Cezası büyük olur diye mi korkuyorsun? Yoksa babamı hayal kırıklığına uğratmaktan mı? Hangisi? Sen cezadan korkmazsın Akgün. Yani eğer ikinci seçenekse bence babam seni eninde sonunda affeder. Tanıyorum onu çünkü. Yani kim bilir? Belki o zaman burada kalırsın. Hayaline kavuşursun belki. Yani kim bilir? O zaman ben şimdi gidebilirim artık.